Bırak o su bardağını. Bırak dedim bondita. Bunu senin için yaptığımı neden bir türlü anlamıyorsun bondita?
Yaptığım her şey boşuna. Benden istediğin her şeyi yaptım üstelik. Dünden beri bir lokma tatlı yemedim. Ne tatlı ne tuzlu hiçbir abur cubur yemedim. Günde sadece 8 bardak su içtim. Hatta dün doğru düzgün uyuyamadım bile. Ama sonuç ne oldu? Ben yine eskisi gibi yatağımı ıslattım. Erkek kıyafetleri giyip yoga yapmamı istiyorsun ama ne yararı olacak bilmiyorum. Peki ya zararları ne olacak? Ben ne yapacağım bu durumda? Pederin ne kadar sinirlendiğini gördün mü?
Bondita, sen bebekliğinden beri konuşup yürüyor musun? Doğduğundan beri boyun hep aynı mı? Hayır, öyle değil mi? Aynı şekilde bondita, her şey değişir. Bunu sakın unutma. Bondita, vücuduna değişim için zaman vermelisin ve sabretmelisin, anlıyor musun? Bu tatlı yemeği bıraktığın anda olmayacak, bunu anla. Sana birkaç gündür bunu anlatmaya çalışıyorum ama sen itiraz ediyorsun. Bir türlü anlamıyorsun. Vücudunun bu yeme içme düzenine alışması gerekiyor ancak o şekilde kendinde bir fark görebilirsin bondita. Ne zaman ve ne kadar su içiyorsan bunu bir şekilde planlamamız gerekiyor. Benim her şeyi değiştirecek sihirli güçlerim yok. Beni anlıyor musun? Biraz zaman alacak bondita.
Benim hiç zamanım yok avukat bey.
Çok zamanımız kalmadı. Törenin yapılmasına sadece 3 gün var. Anirudh hiçbir şey yapmayacak. Gelinin buradan gitmesine asla izin vermez. Bayram törenini engelleyecek bir şey olmasına asla izin veremem. Din adamları tarafından lanetlenmeye asla niyetim yok benim.
Ne yapacaksınız efendim?
Bihari, bu sefer kesin bir çözümüm var benim.
İşe yarayacak bir şey bulmak zorundasın. Yardım etmelisin. Hatta gerekirse sihirbaz olmalısın avukat bey. Törene sadece 3 gün kalmış üstelik. Eğer sorunumdan kurtulamazsam ne yapacağız o zaman avukat bey?
Eğer Ekadashi töreninden önce bu kızın durumu düzelmezse o zaman onu annesinin evine geri göndeririz.
Kimseye bakacak halim kalmadı. Sence ne olacak? Sen herkesin önünde küçük düşünce ben de utanacağım. Amcamın üzüleceğini de biliyorum. Yemin ederim.
Sonra da seni azarlayacağım. Bunun olmasını hiç istemem. Annem bana hep derdi ki evde kavga kötüye alamettir. Sakın kavga etmeyin.
Her şeyi biliyorsan ne yapacağımı da söyleyemezsin.
Lütfen beni evime gönder avukat bey. Biliyorum ki benim evime, anneme dönmem tek çözüm yolu.
Bondita, kesinlikle haklısın.
Bak, dinle.
Bunu Bondita'ya ver. Büyükannem bunun susuzluğu giderdiğini söyledi.
İşe yaramayacak Sodamini. Bondita haklı. Başka bir şey düşünmeliyiz.
Onu evine mi götüreceksin?
Hayır Mini. Daha iyi bir çözüm bulmam gerekiyor.
Doğrusu ben senin için üzülüyorum. O kadar uğraşıyorsun ama hiçbir şey değişmiyor. Ona kızdıklarında sen de onun kadar utanacaksın değil mi? Amcam ve babanla o kız için kavga ettin. Keşke her şeyi düzeltecek sihirli bir değnek olsaydı. Ama mümkün değil.
Evet, öyle görünüyor. Ama bir yolunu bulmalıyız Sodamini. Çok zamanımız yok. Bir an önce işimize yarayacak bir çözüm bulmalıyız.
Sanırım tıp bizim işimize yarayacaktır. Ve bunu tıbbın yardımıyla çözebiliriz sanırım. Değil mi? Bay Kalpakalı çağır.
Doktorlardan yardım almamız gerekiyor. Ben Bondita'yı doktora götüreceğim. Eminim bir çözümünü bulacağız. Merhaba. Doktor Basu ile görüşebilir miyim?
Doktor Bey Kalküta'ya gitti. Yarın dönecek.
Kalküta'daymış. Yarın döneceği kesin mi?
Evet.
Peki.
Triloçan, lütfen anlamaya çalış.
Baba, amca.
Sorun ne? Her şey yolunda mı?
Ben iyiyim. Ama Anirudh abi iyi değil.
Biliyoruz. Normal olsaydı bütün bunları yapmazdı zaten.
Hayır baba. Anirudh abi gerçekten kötü. Doktor Basu'yu ararken duydum.
Ne? Doktoru mu? Bondita sonunda Anirudh'u hasta etmiş olmalı. Böyle olacağını biliyordum zaten. Sanırım en sonunda hepimiz hastanelik olacağız. Bihari! Anirudh için biraz ot kaynat.
Olmaz. Ateşi yok ki.
Sen yine de kaynat. Rahatlayıp kendine gelecektir.
Evet abi, merak etme. Biz her şeyi hallederiz.
Neden hepiniz başıma toplantınız? Bana ne oldu ki?
Çünkü sen ailemizdensin. İyi hissetmediğinde senin için endişeleniyoruz.
İyi olmadığını neden bize söylemedin? Biz senin düşmanın değil, aileniz.
Hasta olduğumu size kim söyledi ki? Ben çok iyiyim.
O zaman sen neden doktordan randevu aldın?
Doktorla görüşmem gerekiyor ama kendim için değil. Bondita için. Çünkü sadece doktorlar ve ilaçlar Bondita'nın yatağını ıslatma sorununu çözebilirler. Yarın doktorla konuşup ona bir ilaç alacağım. Bayram töreninden önce iyileşeceğinden kesinlikle eminim.
Gördün mü? Söylemiştim. Anirudh seni doktora götürecek. Korktuğun şey gerçek olacak. Doktora gidersen şehirdeki herkes senin altını ıslattığını bilecek. Biliyorsun değil mi Bondita? Herkes sana gülecek. Senin hakkında konuşacaklar. Bondita bak. Ben yetişkin olarak bile korkudan hiç doktora gidemiyorum. Kim bilir doktor sana neler yapacak. Anirudh neden anlamıyor bilmiyorum. Senin çözümün annen, doktorun yapacağı iğne değil.
Lütfen bırak beni anneme gideyim kocacığım.
Eğer bana bir kez daha annene dönmekten bahsedersen seni affetmeyeceğim.
Hayır Pari abla. Lütfen bir şey yap. Ben bütün Tulsipur'a rezil olmak hiç istemiyorum. Annem öğrenirse gerçekten çok üzülecek. Çok ağlayacak. Yengem de çok üzülür biliyor musun? Onları ben bile teselli edemem Pari abla.
Bihari!
Efendim?
Cenaze hazırlıklarıma hemen başla.
Ne oldu amca?
Daha ne olacaktı Anirudh? Bizi evdeki herkese sonunda rezil ettin zaten. Şimdi de bizi bütün şehre rezil etmek mi istiyorsun? Bondita'nın sorunu şimdilik sadece bu evde biliniyor. Eğer onu doktora götürürsen bütün Tulsipur'da rezil olacağız demektir. Arkamızdan bile şimdiye kadar konuşmaya korkan insanlar artık yüzümüze gülmeye başlayacak. Bunu mu istiyorsun sen? Bihari! Hemen benim cenaze törenimi hazırla. Sana ne lazım söyleyeyim. Beyaz bir çarşaf getir hemen. Kaliteli bir şey olmasına da dikkat et. Eğer kaliteli keten olmazsa öbür tarafta asla rahat edemem. 21 tane evsizi doyur, tamam mı? Kimse arkamdan üzülecek mi? İnsanlar benim cenazemin arkasından bile gülecek. Oğulların babalarını rahat ettirmesi gerekiyor. Beni cehenneme göndereceksin değil mi?
Amca, cennet cehennem konusu nereden çıktı?
Eğer peder benden bayram dua etme onurunu alırsa o zaman cennete mi giderim, cehenneme mi?
Bu tam bir saçmalık. İnsanlar bize gülecek diye tedavi olma hakkımız da mı olmayacak? Tamam peki amca. Ne yapmamız gerektiğini sen söyle bana o halde. Tedavi olup sağlığımıza kavuşmak mı? Yoksa evde oturup buna katlanmak mı? Kendileri için iyi olanı bilmeyen insanlar nasıl benim için en iyisini bilebilirler ki? Bondita doktora gidecek. İnsanlar ne düşünür umurumda değil.
Ben insanların ne konuştuğunu umursuyorum Pari abla.
Ama abi, erkek bir doktorun Bondita'yı muayene etmesini kabul edecek misin? Doktorun ona dokunması gerekecek abi, biliyorsun değil mi?
Bu kadar yıldır okuyup hiçbir şey öğrenmedin mi sen? Doktorun erkeği kadını olmaz. Som, nasıl bu kadar dar fikirli olabilirsin sen?
Sadece o değil, hepimiz aynı fikirdeyiz. Aslında bütün ülke aynı fikirde Anirudh. Evde de Tulsipur'da da bir kadın erkek doktora muayene olamaz. Evde yapılan ilaçlarla tedavi edilir. Bütün Hindistan'da bu böyledir. Düşüncelerin bu gerçeği değiştiremez.
Değişimin ne zararı var ki? Değişim tabiatın kanunudur baba. Değişim hep vardır. Herkes er ya da geç bu konuyu anlıyor. Başka kadınların ne yaptığı umurumda değil. Bondita'yı doktora götüreceğim. Bu benim son kararım.
Sen avukat olabilirsin. Ama bu evin hakimi benim. Kararımı dinleyeceksin Anirudh. Evimde bu günahı işlemene asla izin vermem. Onu durdurmalıyız Binoy.
Amcam benim doktora gitmeme asla izin vermez. Bunu çok iyi biliyorum.
Ya Anirudh? Onun ne kadar inatçı olduğunu anlamadı mı ne isterse yapıyor. Hiç sözünden döndüğünü gördün mü?
Ama nehirde yıkanmak istiyorum. Hem yıkanırım hem de...
Kararım kesin. Yarından itibaren nehirde değil banyoda yıkanacaksın.
Ya eğer yine yatağını ıslatıp evi kirletirse ne olacak?
Bayram törenine daha 6 gün var. 6 gündeki değişimini sen de göreceksin. Yatağını ıslatmak kötü bir alışkanlık. Bu alışkanlığından kurtulmalısın. Beni iyi dinle. Günde sadece 8 bardak su içebilirsin. Her seferinde de sadece 2 bardak.
Peder geldi. Hemen Bondita'yı çağır.
Kötü ruh buradan git, bu evi terk et.
Neden şimdi beni buraya çağırdın Bahari?
Bihari.
Tamam, ben de öyle dedim zaten. Bilmiyor musun? Amca bana evde boş yere dolanmamamı söyledi.
Seni buraya getirmesini ben istedim. Hemen buraya gel. Git. Şurada dur bakayım, şurada.
Kötü ruh buradan git, bu evi terk et.
Sen kimsin?
O bir peder. İsmi Peder Kalkapal.
Kalpaklı peder mi olurmuş?
Adı Peder Kalkapal.
Ben de öyle dedim. Peder kalpaklı.
O Peder Kalkapal diyeceksin.
Boş verin efendim. Bence geline isimleri doğru söyletmek gerçekten imkansız.
Bana ne yapacağımı söyleme bari.
Efendim, Bihari.
Şşt! Sus! Bir kelime daha istemiyorum. Dışarıda gözcülük yap. Buraya kimse gelmesin.
Tabii efendim.
Bondita, peder ne söylerse onu mutlaka yap.
Hiç endişe etme, senin sorununu çözecek ve bu konuda ona güveniyoruz. Hiç sorun kalmayacak. Hı?
Amca peki benim şu anda kimi dinlemem gerekiyor? Hatırlıyorsan kocam bana fazla yemek yiyip bir şey içmemi yasakladı.
Beni iyi dinle. Bundan sonra tatlı veya tuzlu hiçbir şey yemeyeceksin.
Siz de benim mutfağa ve mabede girmemi yasaklamıştınız.
Bondita'nın gezdiği her yeri temizleyin hemen.
Anirudh yoga yapmamı istiyor. Siz benim nazarlık takmamı istiyorsunuz. Anirudh da beni doktora götürmek istiyor. Sizse beni pedere göstermek istiyorsunuz. Herkes üstümde yeni bir şeyler deniyor amca.
Sessiz ol. Peder yüksek sesi sevmez.
Et.
Ama kendisi çok ses çıkarmıyor mu?
Kötü ruh, buradan git, bu evi terk et.
Sus! Sana sessiz ol dedim.
Çok korkuyorum.
Bekleyin, bekleyin Bay Anirudh. Yalvarırım. Beyefendi orada meditasyon yapıyor. Beni kimse onun işini bozmasın diye buraya gelip bunları söylemem için görevlendirdi efendim.
Ne işi?
Yani meditasyonunu.
Peki bu ses nedir?
Ha o mu? Ha o Hindistan cevizi kırılma sesiydi efendim.
Hindistan cevizi kırılması mı?
Ha evet, Hindistan ceviziydi.
Bunu duydun mu? Bu kötü bir ruhun işareti.
Ne demek bu?
Bu kız kötü bir ruh tarafından ele geçirilmiş durumda.
Hayır. Kesin tuhaf bir şeyler var. Bana yalan mı söylüyorsun?
Ha inanın bana efendim. Hayır, yalan söylemiyorum.
Çok inatçı bir ruh. Kolay kolay gitmeyecek gibi.
Kızın geldiği yeri düşününce peşine kötü ruh takmış olması normal.
Ama annem bana derdi ki Tanrı hep senin yanındadır. O zaman nasıl kötü bir ruh olabilir gerçekten hiç anlamıyorum.
Duydunuz mu? Kötü ruh nasıl da kendini korumaya çalışıyor.
Ama benden asla saklanamaz. Onu buradan uzaklaştıracağım.
Lütfen. Peder, lütfen onu buradan kovun efendim. Sizin dediğiniz her şeyi yapacaktır. Öyle değil mi?
Ben mi?
Yapacağım demek istedi. Evet, evet. Hem siz söylerseniz yapmak zorunda. He? Hemen söyleyin. Ne yapması gerekiyorsa.
Ruh gerçekten çok güçlü. Bunun bedeli de ağır olacaktır.
Bu yaptığınız şeyin sorunumu çözebileceğine inanıyor musunuz amca? Peki benim tam olarak ne yapmam lazım?
Bu kötü ruh sadece dua etmekle ve çok çalışmakla kovulabilir. Bu sınavdan geçmek zorunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.